Günaydın. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Diyorum ki Seçil, dükkana geldik diyorum.
Günaydın.
<laughs> Diyor ki Nilgün yıllarca gel git o kadar artık yılmışız ki diyor.
Evet.
Hiç özleyemiyoruz diyor yani çarşıyı gel.
Ya böyle oksijen, temiz hava, havuz, güneşlenme, mis.
Onlar varken
Düştük gene yollara.
<laughs> geldik yine dükkanımıza. Aynur abla da arkada. Aynur Sultan.
Anlamadım.
Aynur Sultan günaydın de.
Günaydın. Ayağım düştü dur arabada.
Ah, ayağı üşmüş.
Evet.
Günaydın Miley. Baba bak kameramın içine giriyor ya. Kız yapmasın. <laughs> Şimdi kahvelerimizi söyledim. Can abiyi aradım. O da şimdi normalde bana kahvemi hemen yapıyor. Bir tane olunca geçerken alıyorum. Ama bugün kalabalık olduğumuz için dedi ki Nilgün siz geçin dedi abicim. Ben dedi en iyisi dükkana getireyim dedi.
Nilgün.
Yalnız Seçil ilk işim gideyim asistan alacağım senden.
Nilgün. Alo. <laughs> Güzel pastane bura mıydı?
Evet alacağız aşkım. Şimdi alalım mı kahvaltının yanına?
Sonra evet. Göşüm kahvaltı yaptık. Biz sonra yeriz burada kahveyle.
Tamam benim aklımda o senin pastan.
Evet.
Merak etme. İlla kahvesinin yanında pastasını yiyecek. Şey bu. Hani starlar olur ya böyle kaprisli starlar.
Star'a bakın. Star'a bakın İzmit'te nasıl geziyor. Gurbetçi anneyi görmesinler İzmit'te. Biz bunu böyle tanımıyorduk videolardan diyecekler.
Ama şimdi kuaföre gidecek.
Bu karıya ne oldu diyecekler ya.
Hii, Aynur abla manikürüne 5 dakika var.
Ya Mile'yi bırakalım oraya, o yaptıra koysun, ben kahvemi içeyim.
Heh, Mile yaptırsın biz kahvemizi içelim sonra sen fön çektirmeye git.
Aynen. Aynen.
Tamam. Sonra da full alışveriş.
Gün bitti.
Almanya'ya kışlık alışveriş.
Bak gidiyor, elim ona gidiyor, gördün mü?
Evet bakalım neler alıyor gurbetçi anne.
Şunlar da simli gibi duruyor ama mat.
Gurbetçi anne. Evet.
Yani kalıcı, o da kalıcı.
Bu rimeli aldırdım ona.
Aldırdı gene, aldırdı da aldırdı.
Diyor ki tamam Nilgün diyorsa onu alacağım diyor.
Nilgün diyorsa alırsın. Nilgün başka ne alayım kardeşim?
Kardeşim ay kardeşim demene yanayım ya. Şu rujdan aldı.
Kardeş ne alıyorsun kardeş?
He, kardeş mor şampuan diyorum. Saçında çok hemen turunculuk.
Ay çok ağırlık yapıyor bavuluma Nilgün. Şu renk de çok güzel değil mi? 39.
O zaman benim mor şampuanımdan sana azıcık sıkayım ben. Aynur abla.
Süremem dedi.
Niye?
Demin öyle dedin ya.
Niye süremem dedim.
Çok pembe dedin ya.
Denemedim ki.
Allah seni. Zorundayım.
Ha ne dedin? Ha ne dedin? Bir daha söyle. Fondöten alacak mısın dedim. Bak cevaba bakın.
İhtiyacım yok.
Ay havana yanayım ya. <laughs>
Allah'ım ya.
Ya nasıl kandırıyorlar Aynur ablamı ya? Siftah açacak benim dükkanıma bak.
Bak ne kadar uzaktan olursa ama.
Bak.
Bak oradan at. Bak vallahi ciddiyim bak.
Ya dalga geçme şu kadınla ya.
Siftahı
Sami'ye bakıyor yalnız.
buradan at böyle.
O da
Doğru mu diyor?
Hadi bakayım.
doğru söylüyor, yalan söylüyor bazen.
Ben bilmiyordum onu vallahi.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakın.
Öyle.
Uzaktan atılır.
Siftah nasıl olacak bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Hayır hayır oğul senin elin bereketli.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım niyet ettiğim niyet bol kazanç versin Allah.
Allah bol kazançlar versin.
At.
Senin niyetin oldu, bir sus.
Bak Allah'ım niyet ettim, niyet eyledim.
Tamam.
Ya saçma.
Serdal'ın niyetine <laughs>
Hadi. Siftah benden, bereketi Allah'tan diyeceksin.
Ya ben de.
Bereketi Allah'tan.
Sırayla dükkanlara geçin.
abi ha.
Hadi bak, hadi şimdi buraya at at.
Hadi. Oo.
Hadi bugün pasaj ya kalkacak ya batacak.
Bağırma bak.
Aynur abla bugün pasaj ya batacak ya kalkacak. <laughs> Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Allah'ım şu halime bak ya.
Ay bunu iyi ki çektim Aynur abla. Çok güzel bir hatıra oldu.
Siftahı baksana. Baksana tam deliğe giriyordu ha. Bak.
Aa Aynur abla.
Bakar mısın bak. Şansa bak. Ya lan böyle bir şey yok ha.
Kız sen ne yaptın?
Nasıl bereketli bir insan bak görüyor musun?
Ama deliye gidiyormuşmuş az kalsın ha.
Ben dursun dursun orada ama.
Ama gitmemiş bak.
Evet.
Aman dursun.
Eğer bugün işleri iyi olmazsa bu pasajdan bak tekme tokat yollarlar seni bak.
Bir daha beni almaz. Bir daha beni pasaj almazlar.
Almazlar.
Hele Sabit Güzel almaz buraya gelmiyor İstanbul'a.
Canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Nereye gidersen git.
Kurutma kağıdı gibi çıkmasın.
Ay bir de bak bugün o siftahla oturuyormuşuz 1 lirayla.
Ben sabahtan yandım zaten. 3-5 bin lira.
Be.
Oo, 3-5 bin lira.
Meşhur Cekamıza Aynur abla da gitti. Aynur abla ne güzel şeyler aldın. Almanya'ya gidince onlara bir vlog yap bence ayrıca.
Herhalde ayrı blok alışveriş bloğu.
Ay harika şeyler aldı.
Ama yapıyor zaten. Yapıyorum zaten de. Şimdi ama o kadar zor oluyor ki Almanya'ya gidince böyle onları ayrı yapması. Şimdi oğlumu yerleştiriyorum ya. Onları çıkartıyorum bir kenara koyuyorum, sonra onları tekrar yerleştiriyorum. Tekrar bir blok yapıyorum. Ama yapacağım.
Ay gerçekten zor ama.
Evet.
Hani yerleştirsen bir türlü, yerleştirmesen bir türlü.
Sürmesen bir türlü aynen.
O da bir iş yani.
Ama olsun yaparım. Çok güzel şeyler al.
Şimdi nereye gidiyoruz? Aynur Sultan'a fön çektirmeye.
Lütfen.
Lütfen diyor. Bakalım. Ay Milek'in kalıcı oje.
Evet. Beyaz.
Çok güzel olmuş, beyaz beyaz. Peki memnun kaldın mı İzmit'in kuaförlerinden?
Kuaför mü?
Yani gittiğin yerden memnun kaldın mı?
Evet.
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 Evet. <laughs> Ya bu kız çok tatlı. Kumsal bakayım. Benim kızım da yaptırmış. Ay o da inci rengi sürdürmüş. Allah aşkına deseydi ya şu anacığımın da bir aseton verin de tırnaklarını sileyim deseydin. <laughs> Soğuk kahve istedi içiyor.
Evet.
Bakayım.
Buraları böyle daha iyi oldu. Yuvarlak.
Ay çok güzel olmuş. Minimencik ellerinize. Sinek mi kaşınıyor?
Hı hı, her yerde.
Her yerini.
Her yerde.
Şimdi size alışverişe çıkacağız.
Evet. Annem nerede ki?
Annen gelecek şimdi. Ay, anneni kaçırdılar Miley.
Anne bacağım çok acıyor.
Bizle kalacaksın artık.
Şunu çıkartayım.
Olur mu?
Aa, olur yani sizi seviyorum.
Hayır anne ben Türkiye'de kalmak istemiyorum.
Ne?
Olur, sizi seviyorum ama.
Ama yine de gideyim mi diyorsun?
Evet.
Beni mi çekiyorsun yine?
<laughs> Çek saçını göster. Salına salına gez.
Ah, ne güzel oldum vallahi. İki tel saçım var zaten. Ama of kendime geldim ya.
Ama anında çektirdiler. Ben geldim.
Vallahi 5 dakika sürmedi ya. Kız oturtturdu şık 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 tamam.
Evet.
Zaten bu kadar istiyordum. Ben öyle bir şey yapsın istemiyorum, havalı bir şey.
Bak size bir müjdem var.
Ne müjdesi?
Aseton ve pamuğumu aldım.
Ne yapacaksın sen onu?
Ojelerimi sileceğim.
Bana ne senin ojelerinden? Allah, ben de bana müjde diye zannettim ya.
Hayır ama bu çirkin görüntüden dünden beri kurtulacaksınız.
Ben de dedim ki ya gerçekten güzel bir şey söyleyecek herhalde.
Evet. Bir şey söyleyecek zannettim ya.
Ama pasta alacağım şimdi, gideceğim size.
Ay.
Daha ne istiyorsunuz sürprizin ne güzeli tatlısı.
Bak seni çantacıya götüreceğim.
Hangi çantacıya?
Ha, çantacı vardı geçen sene almıştık.
Senin çantacıya.
Hangi çantacıya? Güven ol.
Senin çanta şey var ya. Var ya şey.
He tamam.
Güzel çantaları var mı bu sene?
Tamam var. Evet oraya da gideceğiz tamam.
Oraya bir bakalım. Robot beni gebertsin Almanya varınca.
Robot enişte buradan izleme tamam mı sen bu vlogu?
O izlemez ki zaten. Benim vloglarımı bile izlemiyor. Bir de ayakkabıcı, ayakkabı bakacağım.
Ah. Tamam Fethiye Kundura'ya gideriz. Sen uygun fiyatlı şeyler istiyorsun değil mi?
Bir bakalım. Uygun fiyatlı şeyler. Ben öyle beni markalı murkalı yerlere sokmayın.
Tamam. Tamam sokmam zaten.
İstemem.
Tamam.
Bizim de zaten
Küçük esnaf kazansın kardeşim.
Evet evet.
Aynı
Nike'mış, Nike'mış bunlar zaten kazanıyor.
bizim de marka ile işimiz yok ki. Nerede 35'çi 50'ci?
Evet.
Ha aynen.
Aynen. 35'ci, 55'ci, 10 liracı öyle yerlere sokun beni.
Aynen. İyi hadi.
Aynen.
Bir çay içelim mi?
Peçete var mı?
Hadi Mile'ye gelene kadar bir
Peçete var
Sen ilk önce bir 30 lira
çay içelim.
aşkım peçete.
al, hanımefendi çok konuştu.
Bak çok konuşmuşum, 30 lira alacağım. Seçil nereye gidiyorsun?
Gratis. Gratis.
Ya.
İnadıma gidiyorum ha.
Ben kapının önünde oturacağım.
Pastel var mı orada?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Ya Seçil'in yanında gratis ediyor bir de. Almancı gratis.
Bastıra bastıra söylüyor. Bastıra bastıra.
Kız olur mu? Ben seçimden yapıyorum.
Baba bu da gratis. Kızlar bana bakın. Gel bakın hatıra olsun. Bak vallahi Seçil'i gratis'e soktu ya. Ben şok yani.
Magic Butter alacağım. Sen de al bundan koy. Bizim de gidenler bundan alsın.
Şimdi geldik. Aynur ablayla kahvenin yanında biraz tatlı alalım dedik.
Schau mal, beliebte Brötchen in Deutschland, gell?
Tatlı seçiyoruz. Siz şunlardan mı alalım?
Ben bundan alacağım.
Ben de bundan alacağım.
Ben sesini alacağım.
Al tezcanı da al.
Sen Sami'yi al çay.
Alacağım.
Ben iki tane istiyorum.
4 tane bundan olsun.
Evet paket.
4 tane.
Dört tane. Olur.
Sen ne alacaksın tatlım?
Bilmiyoruz.
Ben de ondan istiyorum.
Sen ne alıyorsun?
Donut.
Donat.
Mile de donut istiyor.
Biz bundan aldık Seçil'le.
Evet, ben de ondan istiyorum zaten.
Bak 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 Miley'in baksanıza yeni kedisine. Bu senin İzmit'teki kedin olsun Miley.
Tamam olsun.
Tamam. Getir getir getir. Bizim haylaz işte size gösteriyordum ya. Miley bayıldı ona.
Yemin et.
Nasıl bizim buranın kahvesi, beğendin mi Türk kahvemizi?
Çok güzel. Geçen yılda içmiştik. Buranın kahvesi cidden çok güzel. Ne? Ne be?
Düz fön çok yakıştı çok.
Bana kamerayı saç çek işte. Çok güzel.
Düz saç yakıştı. Sen biraz düz yap Aynur abla. Daha küçük gösteriyor.
Bak bir de şey olmadı bak. Hiç bak kırışmadı gördün mü?
Bak soralım seyircilere de.
Kendim çeksem bu hemen şimdi kıvrılırdı.
Yok ama sana dalgalı saç bir tık daha yaşını yüksek büyük gösteriyor.
Anlıyor musun?
Bunda böyle çocuk gibi oluyorsun.
Evet.
Düz, sen biraz düzleştirici yok mu evde var.
Çocuk gibi de var da ne bileyim düzleştirici hep yakar diye böyle alıyorum da bak mesela o kıvırmada yaptığım zaman böyle o 3-4 gün gidiyor.
Bir düzleştir. Ama ısı koruyucu al.
Hiç.
Gidiyor ama onda daha olgun oluyorsun.
He.
Bunda değil mi?
Aynen.
Bunda çocuk gibi.
Ama böyle yaptığım zaman her gün fönlemem gerekiyor.
O daha şey genç gösteriyor.
Ben böyle kestireceğim gidince.
Daha yok yok kestirme şu an senin saçın şöyle iyi. Küpelerini göstersene.
Evet.
Nasıl ama? Nasıl ama? Nasıl ama? Nasıl ama? Nasıl?
Küpe zaten konuşmaya hiç gerek yok.
Küpe bir numara oldu. Ne diyorlar? Bir numara 10 numara bir şey, bir laf var.
Number one.
Hayır. 10'da 10 mu? Ne diyorlar? Bir şey diyorlar. Neyse ya, kapat.
Pişman mısın İzmit'e geldiğine? Buradan ablama söylemek istediklerin var mı?
Evet Fatmacığım, seni dinlemeyip ablalığını böyle şey gördüm. Sözünü tutmadım.
Aman gideyim dedi. Ablam dedi ki ona gitme, havuza gireriz Seçil dedi.
Evet.
Pişman mısın?
Sen her zaman yapıyorsun alışverişi aslında ama biz de gelsin istedik.
Çok pişmanım. Çok pişman. Şimdi havuzda ne güzel cıp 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 yüzecektim.
Sen bizle geldiğine pişman mısın? Benimle geldiğine pişman mısın? Beni bir daha
Hayır.
Ya değilim, değilim.
göremeyeceksin.
Senle pişman değil ama.
Ama nedense bir eltimi göresim vardı. Geldim işte.
Aa, eltisi geldi.
Hoş geldin.
<laughs>
Hoş geldin.
Ben sanıyorum ki Mile'ye diyor kumsal bunu aldık 85 liraya diyor. Ay kız Seçil ne ucuz diyorum, biz de alalım, aç bak Mile. Ben kulaklığınla birlikte sanıyorum.
İçinde AirPods var, 85 TL arkadaşlar. Almanya'ya götürelim bunu, sürün böyle satarız vallahi. Yok gider 300 euro.
Ya Aynur abla dalga geçme be. Ama çok güzel, kılıfa bakın.
Ama Mile'ye de ben almadım bunu yılbaşında.
Bileğine geçiriyor.
Hediye aldı abisi yani. Onun, evet.
Abisi hediye. Kapa bak Mile. Kapa bak, ay şunun güzelliğine bakın.
Bak böyle gezeceğim şimdi bak.
Bakayım.
Düşmez.
Ay çok güzel. Güle güle kullan.
O öyle de kaybeder onu.
Hayır kaybetmez.
Çünkü çıkmıyor. Bak dinleyeceğim zamanda böyle alacak vallahi.
Full geziyoruz. Bakın içeride şimdi Aynur abla. Şeyden ne o? Penti'den bir şeyler aldık. Evi Dekor'dan aldık. Seçil de orada geliyor. Şimdi Madame Coco'ya bakacağız. Sonra English Home'a bakacağız. Sonra bir ilerideki şeye bakacağız. Ne denir? Züccaciye gibi bir şey. Ona bakacağız. Bunları da bugün Aynur abla için yaptık. Gurbetçi anne küpeleri. Barok inci kullandık ucuna. Ama çok güzel oldu. Bunlar İyilik dizisindeki başrolde bayanın kulağındaydı. Sami aynısını yaptı. Şuraya bir inci takıldı. Ha. Şimdi onlar Mile ile Defacto'ya gitti. Yoruldunuz mu?
Yoruldum, yoruldum. Kamerayı çek.
Heh.
Hepsini bir günde halledeceğiz diye ama bak yarın sabah yine bir şey aklıma gelecek benim.
Kesin. Çantacıya uğramadık.
Çantacı arabacı perdeyi yapmadık. Olmazsa Almanya'dan alırım perdeyi ya.
Yok yarın hallederiz inşallah.
Aa, bugün aslında
Evet, pazara yapacağız dedik.
Pazara gidebilirdik.
Oturduk keyfimize baktık. Pasta yedik. Hepsi bir arada olmuyor.
Keyfimize mi baktık? Şu çantalara bakın.
Aa, senin şeyler de var içinde hepsi.
Bir tane.
İftiraya uğradım.
Aa, beni bunlar kandırdı. Köye gidiyorduk. Hepsi birlik oldu. Dediler ki hayır, iPhone'dan çekim yap. Senin kameran çok net değil. Şu an var ya gerçekten hiç kıyamıyorum yani. Hiç kıyamıyorum ama bir telefon bakacağım sanırım, iPhone. Görüntü kalitem çünkü kameradan çekemiyorum. Yani kamera ekstra laptop bir düzenek gerektiriyor. Ona zamanım zaten hiç yok. Ben biliyorsunuz işten çıkınca yolda giderken, şu çevireyim de öyle konuşayım. Yani işten çıkıp yolda giderken edit yapıyorum. Ben öyle bilgisayarı açıp da edit saatlerce zaten yapamıyorum. O yüzden en azından bari bir iPhone telefon al. Çekimlerin güzel olsun, kaliteli olsun dediler. Şu an işte böyle tedirginim. Alıyoruz ama Hala alayım almayayımındayım yani. <laughs> Kıyamıyorum ya, o kadar yazık günah diyorum. Ama Seçil'in dediği gibi bu da senin şeyin diyor artık yani, profesyonel yapıyorsun diyor. Bakalım. Almadım valla,
Kamerası çok iyi. Ben çok beğendim.
Evet.
32 bin lira diyor iPhone Pro Max'i.
O kaç para?
Kıyamadım yani, 32 bin lira ya. Az bir para değil yani gerçekten. iPhone 11'de tavsiye etmedi. Değil mi Sami? Onun da kamerası yeni yazılım çıkacak dedi.
Yeni yazılımı çıkacak dedi.
Onu kullanamazsınız dedi. Öyle arada kaldık yani, alamadan çıktık. Şimdi burada kritik yapıyoruz. <laughs> Almanya'da ne kadar, burada ne kadar. İlk Zümrüt Sultan'a bakın. Yeşim ablanın mı? Yeşimli Günlerin kurabiyesi. Ay çok seviyorum Yeşim ablacığımın da kanalını, Yeşimli Günler. Nasıl?
Çok güzel. En sevdiğim kurabiye çeşidi. Ki normalde ben tatlı yemem biliyorsun.
Ya.
Hiç sevmem. O da
Bakar mısınız, biz bugün dükkana gittik. Yemekleri yapmış. Bir de iki ay oh!
Sıcak. Yeni çıktı.
Elim yandı.
Yandı değil mi?
Tamam tamam, çok yanmadı. Şimdi çıkmış, bilmiyordum, elledim. İki tepsi de baklava yapmış. Bir bunu, bir de bunu.
Ya.
Bakar mısın Aynur abla?
Und ich kann nichts essen, mir wird schlecht.
Hoş geldiniz.
Yemekler burada.
Evet, hoş bulduk.
Bu dün akşamdan kalma karnıyarık. Burada pilavımız. Biz dedik ki Seçil seçti.
Ay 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 ay.
Kuru fasulye pilav yap Zümrüt teyze.
Ay ay.
Bugün hava serin, yağmurlu dedi. Burada salatamız, her şeyimiz hazır.
Baklava yapmış, inanmıyorum ya. Yemek gerekmiyor bana. Ben bunu yerim.
Baklava.
Yeminle ev baklavası, şunun güzelliğine baksana ya.
At ağzına, tadına bak hadi.
Ama böyle olmaz, üstünden alır mı?
Ya al oradan, sen bir yabancı değilsin, al oradan.
Sana yanık krem.
Al.
Şöyle bir dur.
Anneciğim istemiyorum.
Sür sür yanık krem. Neresi Kim yandı?
Ben elim tepsiye elledim.
Aslında en güzel biliyor musun? Şey, en güzel şey işte diyorum her zaman patates.
Anneciğim sürdüm.
Bu çok iyi.
Yandın mı?
Tattın mı hani?
Az dur. Şeyin üzerine bu öyle. Sıcacık. Ay daha soğumamış bile, ne güzel. En best.
Ne güzel diyor.
Yemek istemiyorum.
<laughs> Bak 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 Aynur abla, bak öyle olur mu diyorum, bak Sami'ye bak.
Evet. Damatlar yer bizde.
Damatlara her şey serbest.
He.
Bahçeye geldik. Sami burada Bodrum'dan aldığımız süsleri asıyor. Şu vosvoslar çok güzel oldu, baksanıza.
Ben de çok beğendim ya.
Dur hayatım göstereyim. Baksanıza şunlara.
Abla böyle iyi mi?
İki tane ondan aldık.
Evet, orası iyi.
Onlar gösteriyor. Bu arada Aynur abla da eve gitti.
Bir tane yukarıda olsun.
Valizlerini hazırlıyor. Biz de burada tabakları böyle ortaya şeylerimizi hazır.
Sami orası iyi.
Aa, mumları yakmadık kızlar. Neyse Aynur abla gelince yakalım değil mi? Aynur ablaya özel oturduk bu akşam. Hepsi burada ama burada ablamı göstermiyorum. Burada Siboş'u göstermiyorum.
Niye?
Başka var mı Sami?
Beni gösterebilirsin, sıkıntı yok.
Kuşlar var.
Sen dün nasıl uyudun? Biz akşam bahçeye uğradık, uyuyordun.
Dümen var.
Aa, valla çok güzel uyudum. Erkenden uyudum hem de. Hatta şurada yengenlerin orada böyle çekyatın üstünde uyuyakalmışım. Sonra yukarı çıktım.
Abla dümen böyle iyi mi?
Ablam hiç görünmüyor. Aşağıya biraz.
Şimdi Aynur abla gelsin, kahvelerimizi de yapacağım.
Sami.
So, und jetzt heißt Abschied
Ya.
Ya kuzularım benim.
nehmen. Oh. Nächstes Jahr wieder. Hadi abla.
Hadi güle güle yavrum. Hadi gene.
Hakkını helal et, tamam mı?
Ay ne demek sen hakkını aşk olsun.
Ay çok eziyet verdik. Siz de gelin diyeceğim ama gelmiyorsunuz.
Seve seve. Seve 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 helal olsun. Her zaman beklerim.
İnşallah. Ya.
Her zaman çok selam söyle eşine, orada herkese.
Vedalar zor.
Vedalar. Şimdi diyorum ki bu akşam benim ev bomboş kalacak.
Sen rahat edeceksin artık bu
Evet.
Ya hayır.
akşam. Yazık. Harıl harıl oraya, harıl harıl buraya.
Aa.
Hayır. O kadar alıştım ki ben şimdi.
Yok yok.
Bak baklavanızı orada yiyin gene doya doya orada koydum.
İnşallah geliriz bir de. Evet. Hadi.
Şerifem benim bu. Şerifem benim bu.
Aa, Şerif de gidiyor.
Şerife nereden çıktı?
Şerife diyor mu?
Annem ona şerif ediyor. Anine de. Aninem hoşça kaldı.
Anne.
Uyuyor daha.
Anne.
Ben gerçekten uyuyorum, yine kalktım.
<laughs> Sürekli uyuyor.
Ay Allah'ım ya.
Bak dalından da biber.
Tamam, tamam, tamam. Ay karı doldurdu her şeyi ya.
Arkamızdan su atacakmış. Almış kovayı. Ay benim aşkım.
Atmana gerek yok. Biz geri geleceğiz.
Gelin beklerim.
Başını tatlı belalı.
Arabaya girin de Seçil ıslanmayasın.
Hadi at sen. Hadi su gibi gidin, su gibi gelin inşallah.
Sular gibi gidin, sular gibi gelin, gene bekleriz her zaman buyurun. Kapıyı kapa Seçil. Haydi bismillah.
Ay. <laughs> Ay benim aşkım bak nasıl şeyleri yapıyor. Anne.
Seçil ben sana kapıyı kapa dedim. <laughs>
Islandı mı? Anneciğim hadi hoşça kal, gidiyoruz.
Hadi güle güle.
<laughs>
Islandın mı peki? Ama ben kapa kapıyı dedim zaten.
Niye? Islandı tamam mı? Oturuyorlar, kapıyı açınca bir daha düştü.
Hadi. Şimdi kahvelerimizi aldık, geldik pasaja. <laughs> Kızlar çantamda gördü. Dün bunu aldım. Bu markanın sivilce için olanı kumsala aldım. Çok iyiymiş, bilmiyorum. Çok fazla tavsiye eden gördüm. Bu da gözenek. Benim biraz bu yazın bir gözenek problemim oldu. O yüzden aldım. Bu da onun için çok iyiymiş. Bakalım. Ne kadar almıştık Aynur abla bunu?
Bilmiyorum ki, ben dikkat etmedim.
130 muydu neydi değil mi? Öyle bir şeydi.
Ay, nereye götürüyor kediyi?
Şöyle bir şey, tonik gibi. İçinde şunlar var, asitler.
Tezcan kedini öyle ona buna verme.
Baklava nasıl Serdal abi?
Harika.
Şimdi sen onu kapat. Sen onu kapat.
Ne?
Baklavayı dükkana usulca götür. Gurbetçi ana yemesin. Gurbetçi ana diyor Aynur ablaya.
Yavaş çık git buradan şimdi. Heh, yavaş çık sağdan sağdan. Tezcan baklavayı götürüyor.
Yiyeceğim de.
Annemin baklavadan buraya da getirdik.
Sonra sonra yerim. Ben bir şey yemedim ama çok zor. Yemin ederim fena.
Zaten annem gönderirken ikinizi söyledi direkt.
Allah razı olsun.
O zaman niye diyorsunuz hep beraber yiyeceğiz?
Ya ne olur yesinler ya. Ben sana ne diyorum, paylaş, çoğalacak o.
Paylaşıyorum zaten bak. Paylaşıyoruz işte. Bir tane daha. Allah aşkına bunu da ya.
Allah aşkına ya.
Hadi sen de kendine çok dikkat et. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Hadi öpeyim gel.
Lütfen hadi.
Hayırlı yolculuklar şimdiden.
Ben geleceğim yine.
Robot'a selam.
Geleceğim.
Bekliyorum.
Tamam.
Allah'a emanet olun inşallah.
İnşallah. Hadi.